Mürüvver ehli deve endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Aa, Mecnun'la gibi top bir an için öleyim. Mecnun'u da sikeyim, Leyla'yı da sikeyim. Bana yar olmayan karının izzetini, itibarını sikeyim. Yansın karıların alayı. Su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. Kader böyle yazmış hatırası. Ben böyle hatıranın hikayesini sikeyim. Kerem'imin dağları deler bir amcık uğruna. Aslı gitsin de ona buna vurdura. Bir karı için değer mi hiç bütün bunlara? Her taraf amcık dolu mala iyi vuran. Am derindir şifa verir minnete. Ye kebabı, iç şarabı, vur karpuz göte. Bu gidişle yarrağımı dersin cennete.